Malzemelerimiz: zımba ya da bir bant, makas ve kağıt. Yapılışına geçiyoruz. Arkadaşlar, bir kağıdı şöyle A4 kağıdı şöyle katlıyoruz arkadaşlar. Katladık. Buraya düzleştirelim. Sonra açıyoruz arkadaşlar. Sonra bir de böyle yapıyoruz. Katlıyoruz. Oldu arkadaşlar. Şimdi bunların üstünden 3 tanesini o yaptık şey olarak çizgiler çıktı. 3 tanesini böyle ayırıyoruz arkadaşlar. Ben şöyle düz kesmek istiyorum. Arkadaşlar şöyle kesiyorum. Arkadaşlar ben kesemedim. Kesip geliyorum hemen. Arkadaşlar şöyle 3 tane oldu. Arkadaşlar şimdi ilk alıyoruz. Şöyle bir kere katlıyoruz. İlk böyle bir kere katladık. Sonra aynı şekilde ama şu açık olan tarafa doğru bir de böyle katlıyoruz arkadaşlar. Katladık. Şimdi arkadaşlar bantla şurayı bantlayın ya da sizde şey varsa zımba varsa zımbayla da yapabilirsiniz. Bende bant kalmadı. Zımbayla yapıyorum. Şöyle şöyle zımbalayacağım arkadaşlar. Orayı bantla da ya da yapıştırıcı ile içine yapıştırın arkadaşlar. Zımbayla öneririm. Olanlar zımbayla yapsın. İkincisi öyle oldu. Üçüncüsünü de yapıyoruz arkadaşlar. Öyle şekil, o şekilde. Aynı yapıp hemen basıyoruz şöyle. Ben zımbayla yapıyorum. Zımbanız varsa kesinlikle zımbayla yapın. Bant çünkü çok işe yaramıyor. İkincisini de yaptım arkadaşlar. Gene burayı katlıyorum. Aynısını buraya da yapıyorum. Bu arada bunun ismi bumerang. Arkadaşlar şimdi 3 tane oldu. İlk böyle yapıyoruz. Y şeklinde yapacağız. Şöyle olacak arkadaşlar. Ama birazcık değişik olacak Y'imizde. Şöyle arkadaşlar. Şöyle Y olacak atabileceğimiz bir şekilde. Y'mizi yaptık arkadaşlar. Şöyle ben zımbalıyorum. Siz bantlayın arkadaşlar. Tabi zımbası olan dediğim gibi zımbayla yapsın. Arkadaşlar ben yapıyorum. Zımbalıyorum arkadaşlar.